Çaresizim, elden bir şey gelmiyor. Hangi taşa başım vuram babam oy. Çaresizim, elden bir şey gelmiyor. Hangi taşa başım vuram babam oy. İçimde yangın var kimse bilmiyor. İlaçsız merhemsiz yarayım babam oy. İçimde yangın var kimse bilmiyor. İlaçsız merhemsiz yarayım babam oy. Kaybettim bulamadım ben yönümü, bugünümü geçmişimi dünümü. Felek her fırsatta kesti önümü, koymadı menzile varayım babam oy. Felek her fırsatta kesti önümü, koymadı menzile varayım babam oy. Bırakmaz menzile varayım babam oy, babam oy. Dünya durdu bana artık dönmüyor. Artık kar fırtına boranım dinmiyor. Bu nasıl bir ateş ki niye sönmüyor? İçten içe yanarım çırayım babam oy. Bu nasıl bir ateştir ki niye sönmüyor? İçten içe yanan çırayım babam oy. Çok yaşamam ben derdimin adını bilirim. Belki bugün belki yarın ölürüm. Çok yaşamam ben derdimin adını bilirim. Belki bugün belki yarın ölürüm. Kimsem yok burada durayım babam oy. Kimsem yok burada durayım. Çok yalnızım babam oy oy oy.